Merhaba çocuklar, sosyal bilgiler dersindeyiz. Dersimizin bugünkü konusu yine teknolojinin gelişimi olacak. Bir önceki dersimizin devamı gibi. Peki bu derste neyi konuşacağız? Bu derste bazı icatların zaman içerisinde nasıl geliştirildiğini konuşacağız. Anlatmak istediğimiz şey de şu olacak. Hiçbir şey bir anda bugünkü hali gibi olmadı. Bir şeyin ilk haliyle bugüne kadarki geçirdiği süreç ve bugün son geldiği nokta arasında farklar var. Bunu öğreneceğiz. Yani ilk bulunan kalem böyle değildi demek ki. İnsanların ilk defa icat ettikleri kalem bununla alakası belki yoktur. Ama zaman içinde gelişe gelişe bugünkü haline geldi ve bundan sonra gelişmeye devam edecek. Tıpkı bunlar gibi şimdi başka bazı teknolojik ürünlerin günümüze kadar nasıl geldiğini, günümüzdeki haline gelinceye kadar o konuda kimler çalışmış, kaç bilim adamı neler yapmış, kısaca bunları anlatmaya çalışacağız. Evet, kitabımızda da var bu konu. Kitabımızdaki şeylerden konuşacağız zaten. İlk olarak ampul. Hepimizin bildiği evlerimizin tavanında olan, işte lamp düğmesine bastığımız zaman etrafa ışık saçan şey ampul. Sokaklarımızda aydınlatıyoruz. Aynı şekilde otomobillerimizin de farların içinde ampul var. Onlar da yanıp gece karanlıkta araçların rahat gitmesine falan sağlıyor. Yani pek çok alanda aydınlatma için ampulü kullanıyoruz. Peki ama ampul acaba bu haliyle mi hemen bulundu? Yani bir bilim adamı oturdu, ampul yapayım dedi ve hemen bunu mu yaptı? Tabii ki öyle olmadı. İlk bulunan ampulle bugünkü ampulün neredeyse birbiriyle alakası yok gibi. Yani biçim olarak, şekil olarak, dayanma olarak alakası yok gibi. Yoksa sonuçta hepsi ışık veriyor. Evet, ampul için kimler çalışmış? Şimdi onları söylemeye çalışacağız. İlk olarak 1802 yılında, evet, bunlar yabancı isimler olduğu için biraz bakarak yazacağız. Okunuşları da Humphry Davy. Evet, ampul için ilk çalışmaya başlayan kişi buymuş, bilinen. 1802 yılında ilk defa ampul diye bir şey için çalışmaya başlamış. Yani elektrikten ışık elde edebilir miyim diye, aslında adına ampul demedi belki ama elektrik bulunmuş. Elektrikten sonra o elektrikten nasıl yararlanırız diye çeşitli bilim adamları değişik yolda çalışmaya başlamışlar. İşte Humphry Davy denilen adam da bu elektriği ışık enerjisine çevirebilir miyim, ışığa çevirebilir miyim diye uğraşmış. Yani ampulle ilgili ilk çalışmaları o başlatmış 1802 yılında, yani günümüzden işte 220 yıl kadar önce, bakın 220 yıl önce. Bundan sonra 1840'ta Warren de la Rue, okunuşunu da yazalım. Warren de la Rue. Warren de la Rue isminde bir adam, bakın bu 1802'de çalışmaya başlamış. Demek ki onun çalışmalarından sonra 1840'ta da Warren de la Rue diye bir adam yine bu ampul çalışmalarını devam ettirmiş. Tabii bunlar nasıl devam ediyor çocuklar? Bu adam da diğer bilim adamının çalışmalarını inceliyor, bakıyor, onun çalışmaları neler yapmış, hangi notları yazmış kendinden sonra gelecek insanlar için. Yani birbirlerinin devamı şeklinde çalışıyorlar. Hiçbiri sıfırdan başlamış olmuyor yani. Bu artık diğer adamın yaptıklarının üzerine çalışmaya devam etmiş gibi oluyor. Yani biraz bilgi sahip olarak çalışıyor. Dolayısıyla var olan bilgiler kaybedilmiyor. Yani hep üstüne üstüne ilave ediliyor. Evet, daha sonra bunlardan sonra da Thomas Edison, okunuşu da kitabımız böyle yazmış. Thomas diye yazmış. Biz genelde Thomas diyoruz ama Thomas Edison çocuklar, işte bizim genellikle ampulü icat eden adam olarak bunu biliriz. Şu ikisini pek bilmeyiz yani. Genelde hep bunun ismi geçer. Thomas Edison. Çünkü Thomas Edison bugün kullandığımız ampullere en çok benzeyen ampulü ya da en dayanıklısını o yapmış. O yüzden genellikle ampulü icat eden bu diyebiliriz biz. Ancak bakın ondan önce de ampul konusunda çalışmış bilim adamları var. Daha sonra Peter Hewitt. Evet, okunuşunu da yazalım onun. Diğerlerini pek yazmayacağız ama Peter Hewitt. Bu da çocuklar 1901 tarihini de yazalım. 1901. Bakın 1802'de ilk çalışmalar başlamıştı. Biz şimdi 1901'dekine geldik. Yani günümüzden 120 yıl öncesindeyiz şu anda. Hala da ampulle ilgili çalışmalar devam etmiş. Daha sonra 1911'de bugünkü kullandığımız, bugünkü ampuller diyelim. Bugünkü ampuller icat edilmiş. Bugün bizim bildiğimiz ampullere benzeyen ampuller. 1980'de floresan ampuller icat edilmiş. Ve 1996'da da LED lambalar, LED ampuller diyelim ya da artık daha uzun ömürlü ve daha parlak ışık veren ampuller. Yani ampulle ilgili bir çalışma yıllar içerisinde bakın 200 yıldan fazla sürmüş bugünkü haline gelmesi ve pek çok bilim adamı birbirinin çalışmalarını da devam ettirmek şeklinde geliştirmeye, değiştirmeye, daha iyisini yapmaya devam etmişler ve ampul dediğimiz şey günümüzden 200 yıl önce çalışmalar başlamış ve bugün kullandığımız hale kadar gelmiş ve bundan sonra da Gelişmeye devam edecek. Belki de sizin içinizden birisi daha iyi ampuller yapacak, daha az elektrik tüketip daha fazla elektrik, ışık veren ampuller yapabilecek. Göreceğiz zaman içerisinde neler olacak. Şimdi ampul için gördüğünüz gibi pek çok çalışmalar yapılmış. Yıllarca süren denemelerin, çalışmaların ve değişimlerin sonucunda bugünkü teknolojiye ulaşmışız. Sırada telefon var. Telefon için acaba kimler çalışmış, neler yapılmış? Telefon icat edilmeden önce biliyorsunuz bu bir haberleşme aracı. Telefondan önce insanlar işte mektup yazarak haberleşirlerdi. Yine mektup da sonuçta teknolojiyle dağıtılınca kolay oluyor. Çok eskiden mektuplar nasıl götürülüyor olabilir? İşte posta arabaları ya da atlı postacılar var. Bir ilden bir ile falan atla götürüyorlar. Bu da yine günlerce sürebiliyordu. Yolda postalar kaybolabiliyordu. Yani ilk olarak insanlar mektup yazmışlardır diyelim. En teknolojik şekilde kalem kullanıp, kağıt kullanıp mektup yazmışlardır. Ondan da eskiye gidersek işte dumanla haberleşme gibi, sesle haberleşme gibi haberleşmeler var. İşte davul sesiyle falan haberleşmeye çalışanlar da varmış. İşte posta güvercinleri kullanılmış. Bunları çeşitli filmlerde falan da görüyorsunuzdur. Ancak zaman içerisinde insanlar daha rahat haberleşebilmek için yine elektriğin bulunmasından sonra elektrik enerjisini ses ve işarete dönüştürme çalışmalarıyla beraber telefon dediğimiz şeyin icadı başlamış. Peki nasıl olmuş? İlk olarak 1793'te Fransız bir bilim adamı, ismi şu, okunuşunu da yazalım. Claude Chappe. Claude Chappe. Evet, bu konuda ilk çalışmayı başlatan kişi olarak kitabımız yazmış. Bu adam ne yapmış? İlk olarak mesaj iletme makinesi yapmış. Yani bizim bildiğimiz telefon değil de işte telgraf falan var. Vuruşları karşı tarafta çizgiye falan dönüştüren bu şekilde bir işaretleme dili geliştirmiş yani. Ve bu telefonun ilk başlangıcı sayılıyor. Aslında bildiğimiz telefon değil, bu telgraf daha ziyade. Biz buna telgraf diyelim. Siz onu bilmezsiniz ama işte telgraf elektrik sinyalleri karşı tarafta da tekrar vuruşlara, çizgilere falan dönüştürülüyor neyse. Bu şekilde bir şey yapmış ve uzak yerdeki insanlarla haberleşme sistemi geliştirmiş bu adam. 1793'te 1800 kabul etsek bu da yine günümüzden 230-240 yıl öncesine dayanıyor. İlk başlangıç. Bundan sonra ne olmuş? 1840'da Samuel Morse, 1840'da bakın bundan neredeyse 60 yıl sonra Samuel Morse. Bu adam yine telgrafı geliştirmiş. Daha sonra Alexander Graham Bell. Alexander Graham Bell bugün kullandığımız telefonun benzer bir şey icat etmiş. Yani ses yoluyla diyelim, sesle konuşulan bir telefon. Ve telefonu icat etti. Evet, bu ilk bilim adamı biraz daha telgraf türü aletler yapmışlar. Alexander Graham Bell de bunların çalışmalarını ilerleterek o elektrik titreşimlerini karşı tarafta sinyallere değil de sese dönüştüren, yani bugün kullandığımız telefona benzeyen bir şey yapmayı başarmış Alexander Graham Bell. O yüzden bu da telefonun mucidi sayılır. Bundan öncekiler biraz daha telgraf olduğu için tam telefon kabul edilmemişler. Ancak sonuçta bunun yardımları olmasaydı Alexander Graham Bell de belki telefonu hiçbir zaman icat edemeyecekti. Bu bilim adamlarından sonra Alexander Graham Bell elektrik sinyallerini sese çevirebilen bir teknoloji geliştirmiş ve telefonu icat etmiş oldu. Daha sonra ne olmuş? İtalyan Marconi diyor. 1900'lü yıllarda Marconi telsiz telefonu icat etmiş. Yani da telsizi icat etmiş. Yani telsiz. Telsizi icat etmiş. Ve 1973'te Martin Cooper, işte bu da cep telefonunu ilk defa cep telefonu denilen telefonu icat etmiş. Yani telefon, bugün kullandığımız bu akıllı telefonlar falan bu hale gelinceye kadar yine pek çok bilim adamının çalışması sayesinde gelmiş ve bir anda olmamış. Bakın 220-230 yıla yakın bir çalışmanın sonucunda bugüne gelmiş telefon dediğimiz şey. Artık görüntülü telefonlar var, görüntülü haberleşebiliyoruz, internete bağlanabiliyoruz, işte fotoğraf çekebiliyoruz, pek çok iş yaptırabiliyoruz telefonlara. Günümüzdeki bu haline gelmesi yani bir anda olmuyor. Yıllar içerisindeki bu bütün bu bilgilerin sonunda bu işler olabiliyor. Çünkü hiçbir bilim adamı kendinden öncekinin bilgilerini çöpe atmıyor çocuklar. Her bilim adamı kendinden önceki bilim adamı neler yapmış, hangi çalışmalar hepsini gözden geçiriyor. Kendisi neler yapabilir onu ona göre planlıyor ve gelişim ve değişime devam etmiş olunuyor. Şimdi ampulü, telefonu konuştuk. Kitabımızda ele alınan konulardan bir diğeri de uçak. Uçaklar da yine bugünkü haline gelinceye kadar öyle bir anda olmamış tabii. O da yıllar içerisinde gelişe gelişe bugünkü haline gelmiş. Uçak konusunda da ilk önce Leonardo diye yazmışlar. Vinci. Evet, kitabımız buna Leonardo da Vinci demiş. 1452 ve 1519 yıllar arasında yaşamış. Hadi 1500 desek 500 yıl oradan, 200 yıl, 2000'i yapacak, 2020, yani 500 yılı aşkın bir süredir. 500 yıldır demek ki ilk uçakla ilgili ilk şeyler bundan 500 yıl önce başlamış. Günümüzden 500 yıl önce ilk defa insanlar uçmakla ilgili hayaller kurmaya başlamışlar. Nasıl gökyüzünde uçabiliriz diye demek ki ilk olarak işte Leonardo da Vinci'nin çizimleri ve çalışmaları olmuş günümüzden 500 yıl önce. Sonra Leonardo'dan sonra bizim işte Hazerfen Ahmet Çelebi, belki duymuşsunuzdur. Hazerfen Ahmet Çelebi ve Hasan Çelebi. Hasan Çelebi isminde bizim bilim adamlarımız ya da meraklı insanlarımız diyelim. Bunlar da işte Hazerfen Ahmet Çelebi kendine kanat yapmış, kanatlarla uçmuş. Hasan Çelebi de sırtına bir roket yapmayı başarmış. O roketle havaya yükselmiş. Sonra paraşütle iniş yapmış. Tabii bunlar da ne zaman oluyor? 1600'lü yıllarda oluyor. Yani Leonardo da Vinci'den aşağı yukarı yaklaşık 100 yıl sonra da bu insanlar uçmayla ilgili uğraşmışlar. Havada uçulabilecek araçlar yapmaya çalışmışlar. Onlardan sonra 1793'te Joseph ve Etienne kardeşler balonla uçmayı başarmışlar. Uçan veya sepetli balon tarzı bir şeydir belki. Balonla uçtular diyelim. Yine bunlardan bakın neredeyse 200 yıl sonra gibi aşağı yukarı. Bunlardan sonra da 1852'de Henry Giffard isimli bu kişi de bu uçan balonu Zeppelin'e dönüştürmüş. Yani biraz daha büyük bir balon tarzında Zeppelin'de havada yolcuyla birlikte uçabilen bir araç. O da yine balona benziyor. Daha sonra 1883'te Amerikalı John Montgomery kardeşler, John Montgomery ilk planörü yapmış. Planör biraz daha insanın kendine kanat takmasına benzeyen bir şey. Motorsuz yani. Ve daha sonra bunlardan daha sonra 1903 yılında bakın günümüzden yaklaşık 200 yılı, biz şu anda 2020 yılındayız. 120 yıl kadar önce diyelim olmuş bir olay. Wright kardeşler, Orville ve Wilbur Wright, onları yazalım. Orville ve Orville ve Wilbur Wright kardeşler günümüzdeki uçağa benzeyen ilk motorlu uçan aracı yapmışlar kardeşler. İlk uçağı yaptılar yazalım. Yerimiz sınırlı. İlk uçağı yaptılar. 1903'te. Evet, günümüzdeki uçağa benzeyen, o yüzden bunlara da uçağı ilk icat eden insanlar denilir çoğu zaman. Halbuki onlardan önce de pek çok insan uçmayla ilgili bilgiler üretmiş, uçmayla ilgili denemeler yapmış. Ancak motorlu bir uçan araç yapmayı işte bunlar başarmışlar. Günümüzdeki uçaklara benzer, uçakların sistemine benzer ilk aracı bunlar yapmayı başarmışlar. O yüzden uçağın mucidi diye çoğu yerde Orville ve Wilbur kardeşlerin ismi Wright kardeşler diye geçer. Soyadları Wright. Onlar uçağın mucidi kabul edilirler. Fakat biz burada neyi anlatmaya çalışıyoruz? Onlardan önce de uçmayla ilgili bilgi üreten insanlar, deneme yapmış olan insanlar var. Onlar da yine kendilerinden önceki o insanların bilgilerinden yararlanarak uçaklarını yapmayı başardılar. Ve artık bunlar günümüzden yaklaşık 120 yıl kadar önce, bakın ilk bizim bugünkü anladığımız uçağa benzer uçağı yapmışlar 120 yıl kadar önce. 120 yıl içerisinde bunlar değişe değişe günümüze geldi. Artık yüzlerce yolcuyla uçabilen uçaklar var. İşte sesten hızlı giden uçaklar var. Savaş uçakları var. Havada taklalar atabilen uçaklar var. İnsansız hava araçlar, uçaklar var. İşte helikopterler var. Teknoloji işte kendinden önceki üretilen bilgileri kullanarak habire ilerlemeye devam ediyor. Ve buradaki insanların, yani Leonardo da Vinci ya da Hazreti Ahmet Çelebi bugünkü uçakları görseydi herhalde çok hayret ederdi. Bunun bu kadar ilerleyebileceğini ben bile tahmin etmiyorum derlerdi belki. Çünkü tonlarca ağırlıktaki bu uçağın havalanıp gitmesi, binlerce kilometre uzağa kadar uçabilmesi, bunlar gerçekten ilk baştaki insanlar için çok inanılmaz şeyler olurdu. Hele hele yolcu taşıyabilen uçaklar yapabilmek çok büyük bir hayaldi belki ama artık günümüzde hepsini gökyüzünde uçarken görebiliyoruz. Teknolojinin son geldiği noktaları şu an zaten görüyoruz. Peki gelelim başta söylediğimiz şeye. Biz burada ne anlamaya çalışıyoruz? Hiçbir şey bugünkü haline bir anda gelmedi. Yüzlerce yıl süren ve pek çok bilim adamının uğraşmaları sonunda bugünkü haline geldi. Her bilim adamı kendinden önceki bilgilerden yararlandı. Daha iyisini nasıl yapabilirim diye düşünüp kendisi de geliştirebileceği kısımları geliştirdi ve bugünkü halimize geldik. Peki ne olacak? Böyle duracak mı? Hayır. Bundan sonra da teknoloji ilerlemeye, gelişmeye devam edecek. Günlük hayatımızı daha da kolaylaştırmaya yönelik aletler yapılmaya devam edilecek. Fakat tabii aynı zamanda teknolojinin ilerlemesi, gelişmesi her zaman iyi anlamda olmuyor. Ne yazık ki insanlar bütün bu gelişmeleri Zarar vermek için de kullanabiliyorlar. İşte ne yapıyorlar? Uçakları savaş uçağı olarak kullanabiliyorlar. İşte bombalar yapabiliyorlar. Dolayısıyla insanlar teknoloji ilerletip geliştirirken aynı zamanda zarar verici şeyler de geliştirmiş oluyorlar. Fakat bu da teknolojinin kaçınılmaz bir tarafı. Bundan sonra da teknoloji ilerlemeye, gelişmeye devam edecek. Hiçbir şey artık son haline geldi, mükemmel haline geldi, daha mükemmel olamaz denilmiyor. Her şeyin her zaman için daha fazla geliştirilecek bir tarafı vardır. Şimdi konumuzu bitirirken bu uçakların nasıl geliştiğiyle ilgili bir videomuz olacak. Şimdi o videoyu beraber izleyeceğiz. O bitince dersimiz de bitmiş olacak. Evet, uçaklara geçmeden önce ilk ampulle bugün kullandığımız ampullerin arasında nasıl bir ilerleme olmuş onları bir görelim. Şu anda ekranda gördüğümüz ilk yapılan ampuller, işte Edison'un zamanında yapılmış, ilk defa icat edilmiş ampullerden bir örnek görüyoruz. Günümüzdekine çok da benzemiyor. Bu da daha sonra biraz daha geliştirilmiş hali. Bu da bugün kullandığımız ampuller. Geçmişten bugüne kadar bayağı bir değişmişler yani. Şimdi de telefon. Bu da ilk yapılan telefonlardan. Bugünkü cep telefonlarımıza pek benzemiyor. Ya da evde kullandığımız diğer ev telefonlarına. Bu da biraz daha gelişmiş hali telefonun. Bakın giderek nasıl da gelişmiş. Bize şimdi bile komik geliyor olabilir. Evet, telefonlar ilk haliyle bugünkü hali arasında çok büyük fark olduğunu görebiliyorsunuz herhalde. Bunlar da cep telefonları ilk hali ne kadar büyükmüş, giderek küçülmüş ve biraz daha günümüze yakın zamanlarda kullanılmış cep telefonları ve en sonunda da bugün kullandığımız dokunmatik ekranlı cep telefonlarına kadar gelmişiz. Evet, şimdi de uçaklarla ilgili bölüme geçeceğiz. Bunu izlerken de yine uçakların ilk halinden son haline kadar geçen aşamayı düşünmeyi ihmal etmeyin.